Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 43. hafta Spor Toto analizleriyle karşınızdayız. Geçen hafta video çekememiştik değerli dostlar. Biliyorsunuz hem Spor Toto hem de iddaa Excel'lerimizi hesaplamalar, matematik üstünde tüm kullanmış olduğumuz uygulamaları güncelliyorduk arkadaşlar. Toto'yu yetiştiremedik. Yeni bir algoritma üzerinden Excel oluşturmaya çalıştık. Bunda da iyi bir başarı elde ettik ve bugün ilk defa VIP grubumuzda paylaştık arkadaşlar. Yarın Perşembe günü güncellenip Cuma sabahı ya da Perşembe gecesi VIP grubumuzda paylaşılmaya başlanacak artık her hafta düzenli olarak. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Onun dışında şöyle bir durum var. Ligler bitiyor arkadaşlar. Bazı liglerde son maçlar, bazı liglerde son iki maçlar artık. Düşenin, çıkanın, kalanın, bazıları şampiyonluğu garantiledi, bazıları şampiyonluk yolunda hala yarışıyor. O yüzden çok zor bir hafta. Şöyle bir özelliği de var. Devirli bir hafta arkadaşlar. Yaklaşık 10 milyon TL kadar bir ikramiyeye çıkabilir Spor Toto. Böyle olunca biz de algoritmamızı da zaten güncellemiştik. Hemen videoyu çekmek istedik arkadaşlar. Dediğim gibi yapay zeka üzerinden çıkan algoritma sonucu bunlar arkadaşlar. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Birkaç tane kafası basmayan arkadaşım oluyor. Zaten bizi izleyen herkes, anlatıyorum videonun başında 5 dakika uyarılarla bunun ne olduğunu anlatmakla geçiyor zaten. Bir kere daha anlatayım. Bizim kendi kullanmış olduğumuz, kendi arkadaşlarımız tarafından tasarlanmış olan yapay zekadan çıkan sonuçlar bunlar. Biz bunları size görselleyip sunuyoruz. Yani yok efendim Excel'de yapay zeka mı olurmuş? Hangi kodla yazmışsın? Yani böyle abuk subuk şeylerle gelmeyin arkadaşlar. İlla yorum yazacaksınız. Daha güzel bir eleştiri yazın. Önce sorun mesela nasıl yapıyorsunuz diye sorun. Biz de anlatalım. Var iki tane. Nedense her videoda ilk önce onlar yorum atıyor tabii. Neyse çok takılmıyorum biliyorsunuz ben bu yorum işlerine ama tekrar hatırlatmış olayım. Evet 10 milyon TL dedik arkadaşlar. Hep birlikte enerjimizle, sinerjimizle, inancımızla bu hafta güzel bir ikramiye kazanma ümidiyle hepimiz bir beğeni tuşlarına basalım arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir 300, 350, 400 beğeniye kadar çıkartalım bu videoyu. İnanıyorum ki bu enerji, bu sinerjiyle güzel sonuçlar çıkacak arkadaşlar hafta sonu için diyorum. Hemen çok fazla uzatmadan isterseniz başlayalım artık. Ne şekilde, nasıldır, nasıl yorumlayacağız, ne anlama geliyor kısımlarını geçeceğim. Dediğim gibi Artık bunları bizi takip eden herkes öğrenmiştir. Sadece abone değilsiniz. Çok fazla abone olmayıp da izleyen dostlarım var. Onlar da abone olurlarsa her hafta paylaştığımız Spor Toto'dan ve her gün paylaştığımız iddaa analizlerinden, iddaa Excel analizlerinden iki çeşit yapıyoruz biliyorsunuz. Bunlardan faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Bu arada iddaa Excel demişken hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bugün, daha doğrusu 2 aydır sürekli mesaj geliyor sizden. Ya işte hocam oran analizle ilgili bir Excel yapsan, oran analiziyle ilgili bir Excel yapsan. Bizim iddiamızın açılış oranları, bakın kapanış demiyorum arkadaşlar, açılış oranlarıyla bir Excel çalışması çok yakında geliyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili videolarda olacak. Excel'i bitirdiğimiz zaman haftanın bir ya da iki günü açılış oranlarıyla maçlar çıkartacağız, tahminlerde bulunacağız ve siz o oranları direkt Excel üstünde göreceksiniz. Direkt gidip oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Dediğim gibi beğenileri lütfen eksik etmeyelim. Yorumlar kısmına da en güvendiğiniz maçları, maçlarla ilgili fikirlerinizi yazarsanız hepimiz faydalanırız arkadaşlar herkesin görüşünden diyorum. Ve hemen şöyle bir baktık. Günün listesi karşımızda. İlk maçımızla başlayalım dilerseniz sevgili dostlar. İlk maçımız, hatta ilk maçlarımız Bundesliga'dan olacak. Bochum Bayer Leverkusen mücadelesi. Kolon 1 1-2 çifte, kolon 2 1-2 çifte ve kolon 3 0-2 çifte. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim hazır şimdi aklıma gelmişken. Geçen bir önceki Toto videolarına bakıyorum, yorumları okuyorum. Herkesin yorumunu tek tek okuyorum. Şimdi bir arkadaşımız diyor ki ya şuraya bak 3 kolon vermişsin. İşte biri 12 bilmiş, biri 12 bilmiş, 13 bilmiş. Bir arkadaşımız diyor ki senin sayende, yani benim değil estağfurullah tabii de, yani programın vermiş olduğu sonuçlar sayesinde 14'ü bildim, 15'i kaçırdım. Şimdi hangisi yanlış yapıyor? Çünkü şurada şöyle bir algı var. Ben şöyle kolon 1, kolon 2, kolon 3 yazıyor sevgili dostlar. Size aslında kolon vermiyorum. Anlatabildim mi? Bu 512 TL, 512 TL, 512 TL'lik 3 farklı hesaplama sonucu çıkıyor. Ben mecbur kolonmuş gibi vermek durumundayım size. Çünkü yani 3 farklı hesaplama var burada. Birinci maç işte ilk hesaplaması, ikinci hesaplaması, üçüncü hesaplaması gibi düşünebilirsiniz bunu. İkinci maç, ilk hesaplama, ikinci hesaplama, üçüncü hesaplama ve burada çıkan sonuçları ister aynısını, isterseniz 3 sonuca da bakarak kendi yorumunuzda, kendi düşüncenizi de katarak tek bir kolon oluşturabilirsiniz. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Burada yanlış anlaşılmalar oluyor. İşte gidiyor adam ilk kolon, ikinci kolon, üçüncü kolon oynuyor. Öyle değil. Bu üç kolondan bize en mantıklı olanı seçeceğiz biz.
Kolon 1 1-2 çifte, kolon 2 1-2 çifte ve kolon 3 0-2 çifte arkadaşlar. Burada Leverkusen galibiyetinde değerlendirmiş 3 farklı hesaplamada Leverkusen'in galibiyetini alıyoruz. Mutlaka çift oynamamız gereken bir karşılaşma. 0 ya da 1 ile arkadaşlar bu çifte gideceğiz. İki kolonda 1 demiş, bir kolonda 0 demiş. Ben de 1 ve 2 tarafındayım. Yani bu maçta bir beraberlik çıkmasını beklemiyorum değerli dostlar. İkinci maçımızda devam edelim. Frankfurt-Freiburg mücadelesi. Kolon 1 0-2 çifte, kolon 2 maç sonu 2, kolon 3 1-0 çifte arkadaşlar. Baktığımız zaman 2 ve 0 tarafının daha ağır bastığını görüyoruz hesaplamaya göre. Burada Freiburg'un bir galibiyet ya da en kötü ihtimal yenilmeyeceği yüksek ön planda tutulmuş hesaplama tarafından. Şahsen benim de görüşüm 0-2 çifte olacak arkadaşlar burada. Böyle 500, 1000 küsurlu yapacaklar 0-2 çifteye alabilir ama düşük bütçeli oynayacak dostlarım olursa 4, 8, 16, 32 gibi direkt Freiburg galibiyeti denenebilir arkadaşlar. Burada özellikle ikinci kolonda tekten güvendiğini belirteyim. Üçüncü maçımız Leipzig Schalke 04. Kolon 1 maç sonu 1, kolon 2 1-0 çifte, kolon 3 maç sonu 1 şeklinde değerlendirmiş. Baktığımız zaman zaten Leipzig tarafı burada ağır favori arkadaşlar. Tabii Schalke'nin burada bir canavliyle bir numara yapma ihtimali olabilir mi? Galibiyet olmasını sanmıyorum. Kısıtlı bütçeli dostlarım Leipzig galibiyetini değerlendirebilir. Ama dediğim gibi yüksek bütçeyle oynayacak ve Toto'da o sürprizi yakalamak isteyen varsa, bütçesi de iyiyse 1 ve 0 tercihini alabilir burada arkadaşlar. Dördüncü maçımız Stuttgart-Hoffenheim mücadelesi. Yine çok zor bir karşılaşma bu. Kolon 1 0-2 çifte, kolon 2 1-0 çifte ve kolon 3 maç sonu 1 demiş değerli dostlar. Baktığımız zaman ne görüyoruz burada? 0 ve Stuttgart tarafının %70 civarı önerildiğini görüyoruz sistem tarafından. Benim şahsi fikrimde arkadaşlar Stuttgart'ın burada yenilmeyeceği olur. Evet, gol falan yiyor Stuttgart ama en kötü ihtimal bir beraberlik çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden Stuttgart yenilmez diyorum ben de. 1-0 çifte şeklinde değerlendiriyorum arkadaşlar bu karşılaşmayı. Beşinci maçımız Clermont-Lorient mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 1-2 çifte ve kolon 3 1-0 çifte arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman uygulamamıza ne diyor? Clermont'un galibiyetini 3 kolonda da değerlendirdim. Yani 3 kolonda derken 3 hesaplamada da değerlendirdim diyor. Clermont'u yaz diyor. Yazıyoruz arkadaşlar. Çiftli oynamamızı öneriyor. 0 ve 2 tarafı, yani 3 seçeneği de değerlendirmiş burada. Ama 1 ve 0 tarafının ağır bastığını görüyoruz çıkan tabloya göre. Burada 1 ve 0 tarafı alınabilir sisteme göre. Ama dileyen 1-2 tercihine de gidebilir. Mutlaka çiftli oynaması gereken bir karşılaşma. Burada 1-0 daha yüksek oranda gözüktüğü için 1-0'ı alabiliriz sevgili dostlar. 6. maçımız Lille Nantes mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 maç sonu 1 ve kolon 3 maç sonu 1 arkadaşlar. Zaten normal şartlarda da biraz futbolu takip ediyorsak Lille'in Nantes karşısında galip gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruzdur hepimiz. Ama yine de bir 1-0 çifte şeklinde değerlendirmiş arkadaşlar hesaplama. Olur ya, bir sürpriz olur, bilmem ne olur. Yüksek bütçeli dostlar mutlaka 1 ve 0'ı alsın. Yani para harcayacak kolonunuz varsa Lille maçına 1 ve 0 alabilirsiniz. Çünkü yüksek yüzdeyle oynanan bir karşılaşma. Burada olası bir beraberlikte gerçekten büyük rakamlardan para payımıza düşebilir arkadaşlar. Genel tercih burada maç sonu 1. Dediğim gibi düşük bütçeliler birden gidecek. Çok yüksek bütçeli arkadaşlar 1 ve 0'ı kullanabilir burada. Geldik 7. maçımıza, Toulouse Auxerre mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 maç sonu 0 ve kolon 3 1 arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman tamamıyla 1 ve 0 üstünde durmuş. Sisteme göre 1 ve 0 yazıp değerlendirebiliriz bu karşılaşmayı. Tabii Toulouse'un şahsi bir analiz yapmak icap ederse çok da iyi dönemde olmadığını, Auxerre'ın da deplasmanda kötü olduğunu ama burada bir sürpriz çıkabilir mi 2 ile? Çıkma ihtimali var arkadaşlar ama ne bileyim Toulouse yenilmeyecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden 1 ve 0 burada normal seçenek olacak. Aston Villa Brighton mücadelesi saat 8'de başlayacak arkadaşlar bu karşılaşma. Var. Bir maç vardı. Dönemler var. City'nin maçı izliyordum. İşte son 10 dakikasında bıraktım, videoya girdim. 1-1 bitti arkadaşlar. Burada da ne demiş bize sistem? Kolon 1 maç sonu 0, kolon 2 0-2 çifte ve kolon 3 1-2 çifte. Şöyle bir baktığımızda bu karşılaşma için en önerilecek sonucun bu maçı kapatmak olduğunu söyleyebilirim. Bakın 1-2 0-2 0. Yok yani. Ama biz ne yapıyoruz? Kapatmıyoruz arkadaşlar. Çıkan sistemden çıkan sonuçta bir yorum katıp değerlendirmeye çalışıyoruz. Ne yapabiliriz burada diye bir Bakacak olursak, şimdi Aston Villa evinde iyi oynayan takım, Brighton zaten iyi oynayan takım. Burada Aston Villa'ya puanlar lazım arkadaşlar. Belli bir çıtaya gelip belli bir Avrupa konumuna gelebilmesi için. O yüzden 1 ve 2 şeklinde değerlendirmek daha mantıklıymış gibi geliyor bana. O yüzden 1 ve 2 tercihi benim ön planda tuttum. Tabii siz kendi analizinizle birlikte burada çıkan sonucu değerlendirirseniz daha sağlıklı karar verebilirsiniz arkadaşlar. Chelsea Newcastle United mücadelesine geçtik. 9. maçımız kolon 1-1-2 çifte, kolon 2 0-2 çifte, kolon 3 0-2 çifte demiş arkadaşlar. Hesaplamaya göre 3 farklı algoritma sonucunda Newcastle United'ın galip gelme ihtimalini her hesaplamada değerlendirmiş ve iki kolonda 0, bir kolonda 1 olarak değerlendirmemizi önermiş. Burada alabileceğimiz ortak tercih ne olabilir? Ben Newcastle United'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten hesaplamada da gördüğünüz gibi 0-2 0-2 şeklinde %70'e yakın oranda değerlendirmiş arkadaşlar. Benim burada şahsi önerim de Newcastle United'ın kaybetmeyeceği olacak. 10. maçımız Leeds United Tottenham mücadelesi. Kolon 1 maç sonu 0, kolon 2 1-2 çifte ve kolon 3 0-2 çifte şeklinde değerlendirmiş. Yine zor bir karşılaşma. Leeds tarafının puana ihtiyacı var. Yine Tottenham'ın da puana ihtiyacı var ama Leeds'in daha çok puana ihtiyacı var. O yüzden ne olabilir burada arkadaşlar? Leeds oynayacak, edecek. Tottenham da boşluk bulacak burada. Berabere bitme ihtimalini yüksek görüyorum aslında. Ben zaten baktığımız zaman 0 ve 2 tarafının daha ağır bastığını görüyoruz hesaplamaya göre. Burada da ben sistemi dinleyip 0-2 şeklinde değerlendireceğim arkadaşlar bu karşılaşmayı. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz bu müsabakayı da bu şekilde. Bir diğer mücadelemiz Leicester City West Ham karşılaşması. Kolon 1 1-2 çifte, kolon 2 1-0 çifte ve kolon 3 1-2 çifte şeklinde değerlendirmiş. Burada Leicester'a aşırı bir yüklenme var arkadaşlar. Yani Toto'ya baktığımız zaman, oynanma yüzdelerine baktığımız zaman Leicester'a iyi bir yüklenme var. Ama West Ham'da biliyorsunuz deplasmanlarda her ne kadar çok iyi olmasa da zaman zaman sıkıntılar çıkarabiliyor. Burada ne alabiliriz? Öncelikle Leicester galibiyetini yazacağız biz de tabii ki beklenti yönünde. Ya 2'ye gideceğiz ya 0'a gideceğiz arkadaşlar. Zaten genel beklenti burada Leicester City yenilmeyecek olacaktır. O yüzden bir tık daha beklentinin dışına çıkıp 1 ve 2 tercihleri değerlendirilebilir burada. Hesaplamaya göre de 1 ve 2 şeklinde önermiş zaten aslında. Ama dediğim gibi siz kendi analizinizde yok ya Leicester yenilmez en kötü diyorsanız 1 ve 0'ı alabilirsiniz değerli dostlar.
Hemen 12. maçımızla devam edelim. Almeria Valladolid mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 maç sonu 1 ve kolon 3 1-0 çifte arkadaşlar. Çok da fazla uzatmayacağım bunu. Zaten görüyorsunuz 1 ve 1-0 üzerinde durmuş. Düşük bütçeli dostlar Almeria galibiyetini tekten alabilir. Yüksek bütçeli dostlarım da 1 ve 0 şeklinde çift olarak bu karşılaşmayı ele alabilirsiniz. Fiorentina Roma mücadelesi 13. maçımız bizim. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 1-2, kolon 3 0-2 çifte arkadaşlar. Burada da baktığımızda tam bir kapama maçı olduğunu görüyoruz. Yani iki hesaplamada Fiorentina'yı yazmış, iki hesaplamada Roma'yı yazmış, iki hesaplamada beraberliği öngörmüş. 3 sonuca da açık bir karşılaşma. Ne olur diye soracak olursanız, şimdi Roma evet UEFA finali olacak ama ligde de Avrupa'ya gidebilmek için kazanmak zorunda. Fiorentina evinde etkili oynayan bir takım. Ne çıkabilir buradan? Beraberlik çıkar mı? Zannetmiyorum arkadaşlar. 1 ve 2 tercihine gidersek sanki daha iyi olacakmış gibi geliyor bana. Yani benim düşüncem o yönde. Bir taraftan bir tarafın kazanmasını bekliyorum. O yüzden 1 ve 2 tercihini değerlendirdim ben burada. Dediğim gibi yapay zekanın burada asıl net önerisi bu maçı kapatmak arkadaşlar. 14. maçımız Inter-Atalanta mücadelesi. Kolon 1 1-0 çifte, kolon 2 maç sonu 1 ve kolon 3 1-0 çifte demiş. Inter'de en son baktığımda bu akşam yine Fiorentina'yı deplasmanda yeniyordu arkadaşlar. Kupa mücadelesi biliyorsunuz. 2-1 öndeydi. Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacak. Çok özgüvenliler. Gerçekten ligde her ne kadar bu sezon istediği sıralamada olmasa da, istediği puanları toplayamasa da yine burada en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben. 1-0 ideal tercih o şekilde değerlendirdim arkadaşlar. Düşük bütçeliler direkt Inter galibiyetinde alabilir. Fakat ben 1-0 şeklinde geçtim bu karşılaşmayı. Geldik son maçımıza. Ağır beraberlik kokan bir karşılaşma bu. Sisteme göre de bu şekilde. Kolon 1 maç sonu 0, kolon 2 1-0 çifte ve kolon 3 maç sonu 0 demiş arkadaşlar. Düşük bütçeli dostlar direkt 0'ı yazsın arkadaşlar. O riske girelim. Bakın çünkü 3 kolonda da 0 çıkmış. Her zaman çıkmıyor yapay zekada böyle algoritmada. Tabii %100 diye bir şey yok. Belki Juventus 4-0 alacak. Belki Milan 4-0 alacak ama böyle çıkmışken tekten 0 diye değerlendirilebilir. Bütçem varsa Juventus tarafını yazabilirsiniz arkadaşlar. Juventus'un da biliyorsunuz bir puan silmeleri oldu tekrar. En son yeniden bir 10 puanı silindi. Avrupa potasına girebilmek için kazanmak zorundalar. Tabii moraller de bozuk. Milan burada ne yapabilir? Önemli olan o. Yani Milan tarafına da kayma ihtimali olabilir, mücadele olabilir. Sonuçta bu Juventus-Milan mücadelesi ama 0 ön planda olmak üzere 1 ve 0 sanki daha mantıklı gibi geliyor bana. Özellikle 0. O tarafta kalıyorum ben arkadaşlar.
Evet değerli dostlar, 15 tane maçı bu şekilde değerlendirdik. Sistem gereği sistemin nasıl çalıştığını, ne şekilde yapmamız gerektiğini çok uzun uzadıya anlatmadım. Kısaca özet geçtim. Zaten artık her hafta biliyorsunuz. Tek ricam var. Lütfen size verilmiş olan kolon 1, kolon 2, kolon 3 yazan kısımlar sizlerin direkt birebir alıp oynamanız için hazırlanmış kolonlar değildir arkadaşlar. Mesela biz kolon 1'de diyoruz ki şöyle hesap yap. Hesaplıyor bize pat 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 15 maç için sonuç çıkarıyor. Biz bunu kolon 1 şeklinde yazıyoruz. İkinci kolon için diyoruz bir de böyle hesapla. Pat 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 hesaplıyor. Bunu da ikinci kolon şeklinde yazıyoruz. Yapmamız gereken ne? 3 kolonu değerlendirip varsa kendi fikriniz, varsa kendi analiziniz onu da katıp bir ortak nokta bulmak. Kendi analiziniz yoksa ben buradan direkt oynayacağım diyorsanız yine 3 verilen 3 farklı hesaplama kolonundan tek bir ortak sonuç çıkarmak ya da düşük şekilde 20-30 kolon yapmak. Buraya 1-0-1-0 yazıyorsan diğer tarafa 2-2-2 gibi. Bu şekilde değerlendirmek arkadaşlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İddaa videolarımız olacak arkadaşlar hafta sonu için biliyorsunuz. Ayrıca yeni algoritma Excel'imizden geçen haftada yaptığımız gibi cumartesi pazar için direkt Excel üzerinden çalışmalarımızla ilgili bir video olacak. Geçen hafta 13 tane maç vermiştik. Cumartesi pazar 10 tanesinde başarı sağladık. Bu hafta yine aynı başarıyla cumartesi ve pazar iddaa analiz Excel'i üstünden çalışmalarımız da olacak. Kendi şahsi takip ettiğimiz takımların bizim Excel kullanmadan yapacağımız analizlerde olacak. Eğer hafta sonuna kadar yetiştirebilirsek çok zor ama yani çünkü daha yeni başladık. Açılış oranlarıyla ilgili çalışmalarımız olacak. Bunların hepsini sizlerin isteği doğrultusunda yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Analiz Excel'i şeklinde kullananlar var. O şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kart korner Excel'imizi kullanmak isteyenler var. O şekilde yapmaya çalışıyoruz. Oran analizi isteyenler var. O şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim olayımız zaten başlarken Excel üzerinden başlamıştık. Bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Arada kendi takip ettiğimiz özel vakit ayırdığımız takımların analizlerini de değerlendirmeye çalışıyoruz. Hepsini bir arada sizlerden gelen istek doğrultusunda yapmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Sizler de bu yaptığımız çalışmaların emeğin karşılığını bizlere beğeni olarak gönderdiğiniz zaman zaten biz hep daha fazlasını yapmak için çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. İyi bir spor toto diliyorum. Bu devirli haftada umuyorum ki güzel rakamlarla hepimiz mutlu oluruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.